Rüzgar, nereye gidiyoruz bugün?
Tubi'lere.
Tubilere değil, Efe'lere gidiyoruz.
Anne, Tubi de var orada.
Tubi de orada, evet haklısın. Şu anda ben çok fena şey yaptım, beni tersledin yani. Haklısın. Saçlarını tarayalım mı peki?
Anne.
Böyle mi gideceksin? Bence birazcık düzeltseydik.
10 tane 15 dakikada evde.
Rüya nerede? Çıkıyoruz evden, Rüya yok. Nerede Rüya? Lavaboya mı girdi acaba? Allah, gerçekten geldin. <laughs> Hazır mısın?
Tam bir kaya.
Bir şey söyleyeceğim. Yanına toka aldın mı?
Saçımı toplayıp gideceğim.
Ya yanına bir tane toka al yine de, ne olur ne olmaz.
Anne bugün benim kemiğim var. Onun için ben...
Hangi kemiğini arıyor?
Onun değil, benim kemiğim var.
Allah Allah. Al bakalım montunu. Giy hadi. Evet, bu da Rüya'nın mı?
Anne yağmur yağıyorsa kafamı başım böyle takarım.
Çok mantıklı yaparsın. Herkes hazırsa gidelim mi artık?
Anne ben
Rüzgar, bir şey söyleyeceğim.
giyebilirim.
Rüya sen de gel yanıma acil. Diyorum ki gel gel gel. Şimdi gidiyoruz ya oraya. Tatlı bir şeyler mi alsak hep beraber? Çilekli.
Oh.
Oo, ya ilk defa gerçekten düşündüğümü düşünün.
Anne pasta alsak.
Pasta mı? Ya pasta geçen de aldık, yenmiyor. Tartolet diyorum ben. Konu kapanmıştı.
Ben de canım hiç pasta istemiyorum. Kolumu giyemiyorum.
Tamam dur yardım edeyim. Rüya hadi sen de montunu giy. Çıkalım.
Dur saçımı.
Sen tamamsın. Rüya sen de giy montunu.
Anne altımı giyeyim.
Nereye gittin?
Anne Fenerbahçeli üstümü giyeceğim.
Bunu mu giyeceksin? Şöyle yapalım. Hava çok soğuk. İçindeki kalsın. Dur. Bunu da çantamıza alalım. Ne dersin?
Hayır, giymek istiyorum.
Eyvah eyvah. Rüya koş sen o zaman yedek kıyafet çantanı hazırla. Ben de Rüzgar'a bunu giderim. Biz galiba çıkamayacağız.
Yumurta nerede?
Annem ne yumurtası? Yumurta mı götürüyorsunuz?
Anne yumurtamız burada kalmış.
Ne diyorsun?
Bak.
Ya kızım yumurta mı götürür? Kırılır yolda, her yerimiz batar. Bu ne? Dinozor yumurtaları. Aa süpermiş.
Bir tanesi günümüş şunu herhalde çıkmış.
Hazır mısınız?
Yumurtası da burada onun.
Hadi bakalım, hazır mısınız şimdi?
<laughs> Anne.
Rüya. Asıl ben sana bir şey söyleyeyim. Denizin altından gidelim mi? Rüzgar ne dersin? Allah, araba çok değişik.
Asya'dan Avrupa'ya geçerken Avrasya Tüneli'ne giriyoruz ve orası denizin altı.
Evet, birazdan arkadaşlar şu anda karadayız. Birazdan Avrasya Tüneli'nde olacağız. Karadayız ne demekse işte düz yolda gidiyoruz. Tartoletler. Ay hangisinden alsam acaba? Ay full çilekli alayım en iyisi. Neyse tamamdır. Ay bunları Rüya görseydi şimdi hemen alalım diye şey yapardı. Neyse biz alışverişimizi tamamladık. Tartoletlerimizi aldık. Birazcık da dayanamadım, canım istedi. Baklava aldım. Ve artık arabaya geçebilirim. Nerede araba? Allah, araba yok. Aa, size ne aldığımı tahmin edemezsiniz.
<laughs> Hadi geliyorum, geliyorum. Benzin alacağız da efendim anneciğim.
Liraya yıkama yapıyorlarmış ve su ve köpük de var.
Ne diyorsun? Yıkatalım mı arabayı?
Evet.
Pazartesi, cumartesi 18'den sonra self servistir diyor. Yani ne demek bu? Kendin yıkıyorsun. Yıkamak ister misin? Rüzgar, sen yıkayabilir misin arabayı?
Arabayı.
Evet.
Arabayı ben yıkayamam. Kapı kilitli.
Hayır, çıkıp burada diyor self servistir diyor. Parayı atıyorsun, kendin yıkıyorsun.
Sabah olsa yapardım.
Yaz olsaydı daha doğru olurdu.
Ana açamıyor.
Neyse hadi yola devam.
Ayakkabımla açmaya deniyorum açamıyor.
Ve artık Rüzgar neredeyiz biliyor musunuz?
Asya'dan Avrupa'ya geçiş yaptık.
Aynen öyle. Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçiş yapıyoruz. Şu an köprünün altında, denizin altındayız.
Ay kırmızı oluyor. Birazdan bu ışıklar maviye dönecek ve denizin altına gireceğiz. En derinliklerde koyu mavi oluyor. Derken
Hazır mısın bunun için? Bak Rüzgar, çok az kaldı. Şimdi mavilikler geliyor. Mavilik demek ki artık gerçekten şu anda denizin altındayız.
hafif hafif bir yokuş oluyor şu an.
Evet. Biraz sonra yeniden kırmızı olacak.
Şu an derinlere giriyoruz.
Sonra birazcık yukarıya doğru çıkacağız ve artık karşıdayız. Avrupa yakasındayız demek. Ama şu anda gördüğünüz gibi denizin tam altındayız. Bitmedi hala. Bak şu anda biraz yukarıya doğru çıkıyoruz. Fark ediyor musun Rüyacığım?
Evet.
Biraz sonra.
Bunu sadece arabanın içindekiler fark ediyor.
Evet. Bak. Evet, görüntüde de biraz fark ediliyordur ya. Arkadaşlar videoda görebiliyor musunuz şu anda böyle birazcık yukarıya doğru çıktığımızda? Allah, tünelin ucu göründü galiba. Hadi inşallah bakalım. Ve an itibariyle denizin altından çıktık.
Şöyle göstersene anne denizi yandaki.
Şimdi yandan görün, gece şimdi zor görünebilir.
Ama ben denizi göremiyorum.
Şurada bak Deniz, sol taraftan bakman lazım.
Evet, gemileri gördüm.
Sen burada ayakta mı bekliyorsun? Ve arkadaşlar tahmin edeceğiniz üzere Rüzgar en son dayanamadı.
Orada değil ablam, burada.
Fenerbahçe formasını giydi. Efeler artık çok az kaldı. Birazdan onlarda olacağız. Bakalım günümüz, akşamımız nasıl geçecek. Yolculuğumuz bitti. Rüzgar montunu neden giymedi?
Anne kanka değil.
Hadi gel ben gidiyorum. Aa, Rüya uyumuş. Ya Rüya gerçekten uyudun sanırım. Hadi giy anneciğim, geldik. Hazır mısınız?
Çünkü ben uyurken yanaklarımı böyle ısırıyorum.
Isırma, uyuyamazsın sonra. Hadi bakalım. Allah, şimdi Rüzgar uyumuş. Ya şakacı şeyler. Hadi giy anneciğim, gidelim Efe'lere artık.